Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ataytena minel ilmi ve allamtena min te'vilil ahadith. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve len tarda ankel yehudu ve len nasara hatta tettebi'a milletehum. Kul inne hudallahi huvel huda. Ve len ittaba'te ehvâehum ba'dellezî câeke minel ilm mâ leke min minallahi min veliyyin ve lâ nasîr ila âhiril ayet. Kıymetli gönül dostlarımız, yine bir vahyin ışığında programında sizlerle beraberiz. Bizi yaratan Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bizlere neler buyuruyor? Bizleri nelerden uyarıyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile adeta bizlere istikamet veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulü, elçisi ve bizden olan, insandan olan, sizden bir elçi gönderdim buyuruyor ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için Allah Celle Celaluhu. Bizler de işte bizden olan peygambere gelen uyarılara, nasihatlara, emirlere bizler de aynı şekilde muhatabız. Bugünkü okuyacağımız ayet-i kerimede tabi geçmiş ayetlerde Yahudilerin, Hristiyanların kendi arasındaki çekişmeleri, birbirlerini kabul etmemeleri, bunun üzerine İslam'a karşı yapılan e, saldırıları diyelim, veyahut da kendi aralarında daha önceden Yahudilerin Hristiyanlara, Hristiyanların Yahudilere yapmış olduğu düşmanlıklar, her ikisinde ehli kitap olmasına rağmen bunlardan başladı, bunlardan bahsetti. Şimdi de Mevla Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben buyuruyor. Ama asıl hitap bize. وَقَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُونَ اللّٰهَ. Bilmeyen kimseler dediler ki Allah bize konuşmalı değil miydi diye ve ev te'tine ayet, bize ayet getirmeli değil miydi? Bu şekilde hitapta bulundular. Mevla Celle Celaluhu direkt kendilerine muhatap olunmakla alakalı bir şeyler bulundular. Aynı şekilde bunlardan öncekiler de öyle söylediler. Yani Peygamberimizden önceki geçmiş peygamberlere gelenler de bunu söylediler. Dolayısıyla bunların hepsi kalpleri birbirinin aynısıdır. Biz bunları gad beyyennel ayati likam yuqinun, yakinen insan iman eden kimseler için biz bunları ne yapıyoruz? Beyan ettik buyuruyor.
Şimdi Bakara suresindeki on sekizinci ayet-i kerimenin manasını verdik. Bunun gerisinde de bu olaylardan bahsedildi. Ve peşinde Mevla Celle Celaluhu buyuruyor ki inne arselnâke şahiden ve mübeşşiran inne arselnâke bil hakkı beşiran ve nezîrâ. Evet ey Habibim, biz seni hak olarak, hakikat olarak gönderdik. Müjdeleyici ve korkutucu olarak. Ve lâ tüselu an ashabil cehim. Ey Habibim, sen cehennem ashabından mesul değilsin. Zaten başka bir ayet-i kerimede ve mâ alel rasûlü illel belâg, elçi ancak tebliğ vardır şeklinde Mevla Celle Celaluhu buyuruyor. Tabi Allah Celle Celaluhu'nun Resulü insanların adeta hidayeti için gönderilmiş, insanlara Allah'ın kitab-ı mübini, Kur'an'ını müjdelemek, bir taraftan Allah'ın Kur'an'ı, Allah'ın emirlerine uyulmadığı takdirde, nehirlerinden kaçınmadığı takdirdeki ukubatla, azapla da korkutmak için gönderildi. Mevla Celle Celaluhu peygamberi üzerinden bizleri bu tebliğ uyardı. Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adeta insanoğlunun hidayeti için canla başla bir peygamberlik şuuru, vazifesi içerisinde herkesin Müslüman olması, iman etmesi, Allah'tan korkması, Allah'tan sakınması, Allah'ın emirleri doğrultusunda kul hakkına riayet etmesi bu hususta çalıştığı ve bir taraftan da insanların, bu Yahudi ve Hristiyanların, çünkü İslam'a en yakın olanlar ehli kitap diyoruz bunlara, Yahudi ve Hristiyanlardı. Bunlar da kendilerine kitap indirilenlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların hidayeti için tabii çok ümit var oluyordu, çok özeniyordu. Çünkü hakkı daha iyi bilir, hakka daha yakın olmaları ve Allah inancının olması hasebiyle. Ama tabii daha önceki beş altı ayet öncesinde de Mevla Celle Celaluhu işte Hristiyanların Yahudilerin katında hiçbir ilmin, irfanın olmadığından, Yahudiler de aynı şekilde Hristiyanlar için, Hristiyanlar Yahudiler, Yahudiler Hristiyanlar için hiçbir şeyin olmadığından bahsederek birbirlerine ithamından bahsetti. Ama Mevla'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de böyle bir bunların imanı için ümit var oldu. Ve Mevla Celle Celaluhu de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ey Habibim buyurdu. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى. Evet ey Habibim, o Yahudi ve Hristiyanlar senden katiyen ne yapmazlar? Razı olmazlar. Ne vakte kadar? Hatta tettebi'a milletehum. Sen onların dinine tabi oluncaya kadar ey Mustafa, ey Ahmet, ey Mehmet, sen onların dinine tabi olmadıkça onlar senden razı olmazlar. Onlar ancak seni kullanırlar, senden istifade ederler. Sen onların dinine tabi olsan da kendini de ispatlamadığın müddetçe seni de hiçbir zaman içlerinden kabul etmezler. Evet, Mevla Resulüne buyurdu. Sen onlardan olmadı, onların dinine tabi olmadığın müddetçe onlar senden razı olmayacak ey kullarım dedi bir açıdan. Kul ey Habibim de ki inne hudallahi. Muhakkak Allah'ın hidayeti huvel huda. Ancak o da nedir? Allah'ın İslam'ıdır, sana olan vahyidir, Kur'an'dır, budur. وَلَاِنْ تَبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ Eğer sen onların heva, nefis ve arzularına ve nefis ve arzularından kaynaklı olan kötülüklerine, günahlarına, isyanlarına tabi olursan, nereden sonra بَعْدَ الَّذ۪ي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ, sana ilim geldikten sonra, vahiy geldikten sonra sen bunların nefislerinin arzu ve heveslerine tabi olursan, مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ, senin için olmadı, min veliyyin ve la nasir, ne bir dost ne de bir yardımcı senin için olmaz. Kıymetli Müslümanlar, bunu asıl Mevla bize hitap ediyor. Mevla'nın Resulü zaten bu yönde sahi gayretini ortaya koymuş, insanların, ümmetin hidayeti için canla başla mücadele etmiş, mücadelesine devam ediyor. Ve Mevla Celle Celaluhu onda bir ona peygamberlik, ona vasfını ona yükledi. Kullar arasından onu seçti ve ona ne yaptı? Vahyi ona indirdi. Tabi burada ehli küfrün, Müslümanın, Müslüman hocaların, Müslüman alimlerin evvelaki birinci vazifesi zaten insanların hidayeti için çalışmaktır. İnsanları hidayete kavuşturmaktır. He, bunun yanında insanoğlu ise fıtraten, tabağın insan olması cihetiyle nasıl ki nedir? Kimisi Müslümandır, kimisi kafirdir, kimisi münafıktır, müşriktir vesaire vesaire. Bu minvalde Müslümana ise düşen, hele Müslüman olarak bir din alimi ise, Müslüman olarak bir önder ise, bir kanaat önderi ise bunun zaten birinci vazifesi. Nasıl ki bir peygamberin ümmetin hidayeti için mücadele etmekse, bir hoca efendinin, bir alimin de vazifesi nedir? Ümmet için, komşusu için, cemaati için, içinde bulunmuş olduğu toplumun hidayeti için, Kur'an ve sünnet yolunda tabi olması için mücadele etmektedir. Vazifesidir, görevidir. Bizler de almış olduğumuz eğitimler doğrultusunda vazifelerimizi ihmal etmemek için vahyin ışığında programıyla Kur'an-ı Kerim'den, sünnet yolunda hadis-i şeriflerden, tembih-ül gafilinden yine hadislerle ne yapıyoruz? İstifade etmeye, istifade olunmaya çalışıyoruz. Tabi burada müşriklerden, münafıklardan, yani onların hevasına, nefis ve arzularına uymaktan bahsederken bununla alakalı da birkaç tane hadis-i şerif de söyleyeyim. Men kessera sevâde kavmin fehuve minhum ve men radiye amele kavmin kâne şerîke men amile bihi. Evet, İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bir cemaatin karartısını, yani kalabalığını çoğaltırsa, arttırırsa o onlardandır. Ve her kim bir kavmin yaptıklarını, yani bir topluluğun yaptıklarından razı ve memnun olursa o işi yapanların ortağı olur. Adeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Biz müminleri insanların nefislerine uyarak küfrünün vazifesi olarak, gerek sanat bahanesi olarak, gerek değişik eğlence programları, değişik uygulamalar olarak yapmış oldukları kötülükler, bunları takip etmek, bunlarla meşgul olmak, fikrimizi, zihnimizi bunların adeta tavsiyeleriyle şekillendirmek, yöneltmek adeta nedir? Onlardan olmuş oluruz. Onların ameline ortak olmuş oluruz. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor ki: Men hadara masiyete fekerihaha fekennema gâbe anha ve men gâbe anha feahabbaha fekennehu hadaraha. Her kim istemeyerek bir günaha rastladıysa sanki ondan uzak olan gibidir. Yani onu görmemiş kimse gibidir. Her kim bir günahtan uzak olduğu halde o günahı seviyorsa o masiyet işlenirken hazır olan gibidir. Kıymetli Müslümanlar, evet, insanoğlu muhakkak bir şeyle meşgul olacak, bir iş yapacak, çalışma vakti çalışacak, çalışma haricinde ailesiyle, çocuğuyla, çocuğuyla vakit geçirecek. Bir taraftan kitaplar okuyarak sohbet meclislerine, ilim meclislerine katılacak. E bunları yapmazsak ne olur? Eğer bunları yapmazsak ister istemez nefsimiz, şeytanın zaten kurmuş olduğu bir sürü tuzaklar var, oyunlar var, filmler var, diziler var, ee, bir sürü maleyani boş şeyler var. Eğer biz kıymetli vakitlerimizi o kıymetli vakitleri veren yolunda harcamazsak, o kıymetli vakitlerin sahibinin Resulünün sünnetiyle süslemezsek, oradaki edep, haya, ahlak kurallarına, sevgi, saygı, muhabbet kurallarını öğrenip hayatımıza sokmasak, Allah muhafaza izlediğimiz, seyrettiğimiz, dinlediğimiz kimselerin ahlakına, e, kültürüne boyanmış, onlardan gitmiş gibi adeta oluruz. Onun için çok dikkat etmemiz lazım, çok gayret etmemiz lazım. Yahudi ve Hristiyanların isteklerine uymanın ve kötü neticeler meydana getireceğini bize Allah'ın yardımlarına, yardımından hatta dinimizden uzaklaştıracağını beyan eden birkaç tane ayet-i kerimede Mevla Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Ve littebaatellezine utul kitabe bi kulli ayet ma tebi'hum" İlâ ahir ayet. Andolsun ki Habibim, sen kendilerine kitap verilenlere kıble meselesine dair her ayeti getirmiş olsan onlar inatlarından yine senin kıblene uymazlar. Sen de onların kıblesine tabi olucu değilsin. Onların kimi, kiminin Yahudiler, Hristiyanlar, Hristiyanlar da Yahudilerin kıblesine uyucu değillerdir. Zaten geçmiş ayetlerde de bundan bahsetti. Bunların birbirlerine olan münazaralarından. Habibim, sana gelen bunca ilim, yani vahiyden sonra onların heva ve heveslerine uyacak olursan o takdirde şüphesiz sen de elbette zalimler, yani yani kendisine zulmeden kimselerden olursun. Ve başka bir ayet-i kerimede وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, ey kullarım sakın ha zalim olan kimselere meyletmeyin. Ne demek meyil? Zalime meyil nasıl olur? Zalime meyil ne zaman onları dinledikçe, onları seyrettikçe, onlara özendikçe bir müddet sonra bir bakmışız hayatımız o tarafa doğru meyletmeye başlar, kaymaya başlar. Çoluğumuz, çocuğumuz bir şey yok zannederiz. Normal süreç içerisinde kendimize hakim olduğumuzu zannederken bir bakarız ki yetiştirdiğimiz evlatlar bizle beraber aynı masanın başında izlediklerimizin yoluna uymaya giderler. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, zulmeden kimselere sakın ha meyletmeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ, sizi ne yapar? Ateş yakalar. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ min evliya, ve sizin için Allah'tan başka da katiyen hiçbir dost yoktur. ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ, sonra da yardım olunmazsınız. Yani müminin dostu Allah'tır. Ama biz ehli küfre meyledersek, onların yolundan gidersek Allah bizim yardımcımız da olmaz. Ve diğer ayet-i kerimede ise Mevla yine buyuruyor ki اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ, Yahudi ve Hristiyanların işte onlardan bahsediyor. اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ, biz onlara kitabı verdik, İncil'i verdik, Tevrat'ı verdik. Evet. يَتْلُونَهُ حَقَّ tilaveti, onu doğru olarak okuyorlar. Yani o kitapta yazılan ahir zaman peygamberine iman, ahir zaman peygamberine itaat ediyorlar. Ve ne yapıyorlar? Onun hakikatiyle okuyorlar. Ulaike, o kimseler yu'minune bihi, ve ne yapıyorlar? Allah'a iman ediyorlar. Kimseler bizim kendisini işte kitap indirip de onu hakkıyla okuyup iman edip yani Allah'ın dinini, İslam'ı, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kabul eden kimseler, bu kimseler daha ve men yekfur bihi, buna küfreden kimseler feulâikumul hâsirûn, yani Tevrat'ı okuyor, Zebur'u okuyor, İncil'i okuyor ve o kitaba iman ettiklerini iddia ediyorlar. Yahudisi, Hristiyanı vesairesi. İşte o kitaba iman ettiklerini iddia ediyorlar ve bunun peşinde ve men yekfur bihi feulâikumul hâsirûn, ve buna küfreden, inkar eden kimseler husrana uğrayanların ta kendisidir. Çünkü onların okumuş olduğu kitaplarda Mevla Celle Celaluhu İslam'dan son nevi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmiştir. Tabi kitabı okumak, hayatımıza sokmak bir, bir de kitabı okuyup hayatımıza nüfuz ettirmenin ötesinde de Allah ve Resulüne okuma cihetiyle okuduk, iman ettik diyoruz ama bunu hayatımıza da sokmadıysak Allah muhafaza bir nevi okuyup da okuduklarını çöpe atmış kimse gibi oluruz. Bu seferki okuduklarımızın bir faydası bize olmaz. Bir nevi nasıl ki Yahudi ve Hristiyanlar kendilerine inen kitaba İman ettiklerini söylüyorlar, onu hakkıyla okuduklarını söylüyorlar. Ama kitabının muktezasını nasıl yerine getirmiyorsa Allah göstermesin biz de adeta o konuma düşmüş oluruz. Rabbim bu konuma düşmekten de cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbim başta kendimiz olmak üzere sohbetimden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.